Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf orijinal ders föylerinin ikincisinde sayfa yüz kırk yedi ve yüz kırk sekizdeyiz. Örneklerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Artık üslü ifadelerinde yavaş yavaş sonlarına gelmeye başladık. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Olduğuna göre x değerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorduk bu tip sorularda? Kuvvetlere bakıyorduk arkadaşlar. Kuvveti en küçük olanın ortak parantezine alıyorduk değil mi? Kuvveti en küçük olan hangisi? X, x eksi bir ve x eksi ikinin içerisinde. Tabii ki x eksi iki. O yüzden ne yapacağım? üç üzeri x eksi iki ortak parantezine alacağım arkadaşlar. Peki burada ne kalacak? üç üzeri x olması için bakın eksi iki ile artı iki birbirini götürmesi açısından buraya ne yapmam lazım? Kuvvetine iki yazmam lazım. Artı e bunun zaten kuvveti arkadaşlar bir. O yüzden bunun yerine bir yazıyorum. Eksi şurada iki var. Eksi iki var. Onu yazdım. Bir de çarpı x eksi bir olması için arkadaşlar ne gelmesi lazım? Bak eksi iki ile artı biri toplarsam ben x eksi bir yapar değil mi? Dolayısıyla bir de buradan üç üzeri bir gelmesi lazım. İyi anla bak burayı. X eksi iki ile biri topladığım takdirde kuvvetlerini x eksi bir gelsin diye o yüzden bir de üç çarpanını buraya eklemem lazımdı. iki zaten var arkadaşlar. Tamam. Eşittir. Ne olacak? otuz altı olmuş olacak. üç üzeri x eksi iki şu parantez içinde bir düzenleyelim. üçün karesi nedir? dokuzdur. bir daha on. E, iki kere üçten de altı. E, ondan altı çıkarsa arkadaşlar ne gelecek? dört gelecek. Eşittir otuz altı. Bakın sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. dörde bölersem bir, dörde bölersem dokuz. Yani üç üzeri x eksi iki eşittir dokuz geldi. E dokuz da arkadaşlar tabanları birbirine benzetmek adına üçün karesi şeklinde yazma hakkına sahibim. Şimdi tabanları birbirine eşitse üstlerin de birbirine eşit olması lazım. Değil mi? Dolayısıyla x eksi iki eşittir iki ise x de buradan dört olarak gelmiş olacak. Örnek beşe bakalım. Bu sende videoyu durdurup hemen deniyorsun. Olduğuna göre x değerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu beş e, asal değil mi? Asal çarpanlarına ayrılmış yani asal sayı. O yüzden şuna benzetebilmek adına ne yapacağım ben onu da şöyle yazacağım. beş üzeri x çarpı onu da asal çarpanlarına ayırıyorum yani kısaca. on dediğimiz iki çarpı beştir değil mi? Bunun kuvvetinde de üç eksi x var. Eşittir. Hadi yüz yirmi beşte arkadaşlar beşin küpü değil mi? Bunları ezberledin değil mi? Ezberle dediklerimi. Tamam. Ee, buradan beş üzeri x çarpı bunu ne yapıyordum? Bu kuvveti arkadaşlar üstlerine teker teker dağıtabiliyordum. Yani iki üzeri üç eksi x çarpı beş üzeri üç eksi x. Hani şöyle yapıyorduk ya tersten okuduğun zaman bak kuvvetleri birbirine eşitse iki ile beş çarpıyordum ya tabanları on diyordum. on üzeri üç eksi x. E işte bak on üzeri üç eksi x aynı. Aynı şey olmuş oluyor. Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın burada beşler tabanları eşit çarpım durumunda. O zaman üstlerini ben toplayabilirim. Da şöyle iki üzeri üç eksi x'i yazalım. Çarpı beş üzeri x ile üç eksi x'i topluyorum. Eşittir beş üzeri üç. iki üzeri üç eksi x çarpı bakın artı x ile eksi x birbirini götürür. beşin küpü kalmış oldu. Değil mi? Bu da eşittir beşin küpü. E arkadaşlar bak bunlar zaten sadeleşir birbiriyle aynısı. Tamam. E dolayısıyla iki üzeri üç eksi x eşittir. Ne kaldı arkadaşlar? Bakın bir kalmış oldu. Değil mi? Aman aman bak sıfır deme. sıfır deme. Niye? E burada toplamaya da çıkarma yok. Çarpım durumunda. Yani beşin küpünü beşin küpüne bölersem bir gelir. O şekilde düşün. E şimdi arkadaşlar bu ifadenin bire eşit olması için ne olması lazım? Bak şunun kuvvetinin ne olması lazım? sıfır olması lazım. Niye? Bir sayının kuvvetini aldığım zaman ne oluyordu sonuç? bir oluyordu. Değil mi? Dolayısıyla üç eksi x ifadesinin sıfır olması lazım. X'in de buradan üç gelmesi lazım arkadaşlar. Tamam. Örnek altıya bakalım. Olduğuna göre x değerini bulunuz. Önce bunların kuvvetlerine bakacağım arkadaşlar. Kuvvetleri eğer tekse o zaman hemen içerideki sayıları birbirine eşitleyeceğim. beş x eksi dört. Ama çift olsaydı iki tane durum vardı. Bir birbirine eşitliyordum. Bir de diğerinin eksilisini alıyordum. Değil mi? Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atacak olursam beş artı dörtten dokuz gelecek. beş eksi iki x'ten üç x gelecek. Her tarafı üçe böldüğüm takdirde de bak bunlar birbirini götürecek. X'i üç olarak bulmuş olacağız. Örnek yediye bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın kuvvetlere. Kuvvetlerine çift. E, kuvvetleri çiftse iki tane durum söz konusuydu. Değil mi? Hatırladık mı? Yani iki x eksi bir eşittir üç x eksi dört veya iki x eksi bir eşittir üç x e, eksi dördün bunun bir de eksilisini veya ilkini de eksilisini alabilirsin. Hiç fark etmeyecektir. Tamam mı? Peki bu neyden kaynaklanıyordu? Arkadaşlar negatif sayıların da çift kuvvetleri pozitife dönüyor ya, iki ihtimal oradan geliyor. Tamam. Şimdi bunu bu tarafa, bilinenleri bilmeyenleri bir tarafa atacak olursam x'i buradan üç olarak bulmuş olabilirim. Tamam bak bir de şurada sorudan da değerler toplamını diyor ya. E değerler toplamı bir tane olmuş olsa arkadaşlar değerler toplamını sorabilir mi? Hayır. Demek ki ihtimaller birden fazla. Tamam. iki x eksi bir eşittir. Eksiyi dağıtacak olursam eksi üç x eksi ile eksi dördü çarparsam artı dört. Yine bilinenleri bilmeyenleri bir tarafa atacak olursam beş x eşittir beş gelecek. Her tarafı beşe bölersem de x'i bir olarak bulmuş olurum. X'in alabileceği değerler toplamı üç artı birden dört gelmiş olacak.
Bir tane orijinal bilgi notumuz var. sıfır, bir ve eksi birden farklı A B tam sayıları ve N K pozitif tam sayıları için taban veya üstler birbirine eşit değilse ve birbiri türünden yazılamıyorsa üstleri sıfıra eşittir. Bak bu çok önemli bir bilgi. Çok önemli bir bilgi. Çünkü bunu yakalayamadığın an soruyu çözme şansın da olmuyor arkadaşlar. Tek durum var çünkü. Tamam. Şimdi ne demek istiyor? Bakın örnekle açıklayalım. Bak A ve B tam sayıları için demiş. Burada üçün kuvveti var. Burada beşin kuvveti var. Ya bu sayılar da birbirine eşit olacak diyor. Ya şimdi üçün kuvvetleriyle beşin kuvvetleri arasında hiçbir ortak ifade var mı? Yani bunların bir yerde eşitlenme durumları var mı arkadaşlar? Hayır. Çünkü üç ile beş zaten e, aralarında böyle e, asal sayılar. E, dolayısıyla birbiri cinsinden zaten yazılamaz. Tamam. E, peki bunların peki bunlar nasıl eşit olacak yani? Bir düşünsene. Bir düşün Allah aşkına. Bir düşün. Nasıl eşit olabilir? Hı? Biliyorsun aslında cevabını da. E, bakalım yakalayabilecek misin? Bak tek ihtimal vardır. Tek ihtimal vardır. Ya bunun kuvveti sıfır olsa üç üzeri sıfır bire eşit olmaz mı? Bak beşin kuvveti de sıfır olsa, çünkü herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti bir olacak. Bak beş üzeri sıfır da bir. bir eşittir bir oluyor. Tek durum budur arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir özellik. Tamam. Yani iki a eksi b eksi on bir eşittir sıfır. üç a eksi b eksi sekiz eşittir sıfır olmuş olacak arkadaşlar. Tamam. Peki bunu ne zaman yapıyoruz? Dediğim gibi eğer birbiri cinsinden yazılamadığı zaman. Tamam. iki a eksi b eksi on bir karşı tarafa atarsam artı on bir. Buradan da üç a eksi b eksi sekizi karşı tarafa atarsam da sekiz gelecek. Şimdi a'nın katsayılarına bakıyorum iki ile üç. B'nin katsayılarına bakıyorum, ikisi de eksi bir. O zaman b'lerden yola çıkmak daha mantıklı. Ben alttaki denklemi eksiyle çarpacak olursam. Şimdi iki a'dan üç a çıkacak o zaman değil mi? Ne kalacak? Eksi a kalacak. Şimdi eksi ile eksi b'yi çarpınca artı b olacak ya. Şöyle, hatta şöyle yapalım mı? Eksi ile çarpınca bak burası eksi, burası artı, burası da eksi olmuş oldu. Tamam. iki a eksi üç a eksi a. Eksi b ile artı b birbirini götürdü. on bir eksi sekizden üç geldi. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Buradaki eksiyi şuraya alabilirim değil mi? A eşittir eksi üç gelmiş olacak. Peki a çarpı b'yi istiyor. Şu ilk denklemden, ilk denklemden ne yapalım? A yerine eksi üç yazarak b'yi bulmaya çalışalım. iki çarpı eksi üç eksi b eşittir on bir. Eksi altı eksi b eşittir on bir. B değerini buradan eksi on yedi olarak bulmuş olurum. E, A ile de b'yi çarpacak olursam eksi üç çarpı eksi on yediden eksi ile eksinin çarpımı artı üç ile on yediyi çarparsam da elli bir gelmiş olacak.
Bir tane daha orijinal bilgi notumuz var arkadaşlar. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere tabanlar sıfırdan farklı olacak diyor. Eğer bak aynı hizada olmalarına çok dikkat edeceksin. A'lar ve B'ler bak aynı hizada olacak. Aynı hizada olmazsa o zaman bu özellik geçerli olmaz. Tamam mı? Ne yap ne yapıyormuş? Bakın birbirine oranlıyorsun. Birbirine oranları ne olacak? Eşit olacak. Hatta bunu direkt şöyle de kullanabilirsin. Bunda içler dışlar yaptığın zaman n çarpı y eşittir x çarpı k gelmiyor mu? O zaman sen bunları a'ları, tabanları alt alta gelecek şekilde yazdıktan sonra üstlerini ne yapabiliyormuşsun arkadaşlar? Çapraz şekilde çarpabiliyormuşsun. Tamam. Evet, örneğimize bakalım. Evet, olduğuna göre x çarpı y kaçtır diyor. Bak üçler burada alt alta, ikiler de burada alt alta. O zaman ne yapacağım? Kuvvetleri çapraz şekilde çarpabiliyorum. Tamam. Bununla bunu çarpacağım. Kuvvetlerini çarpacağım. Tabanlar zaten işim yok. Tamam. X ile iki y'yi çarpacağım. altı ile de yediyi çarpacağım. Şimdi ben x çarpı y'yi istiyorum. Bu zaten burada var. Bu iki fazlalık. O zaman ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. üç. Buradan x çarpı y kaldı zaten. Sağ tarafta da üç kere yediden yirmi bir kalmış oldu. Anlaştık mı? Güzeldir bu. Evet, bir tane daha orijinal bilgi notumuz var. X üzeri a eşittir bir için diyor. Bakın şimdi bunlara özellik olarak bak bilmeye gerek yok. Mantıken düşününce de zaten buluyoruz. Ama biz şimdi tabii üslü sayılarda bunları kurallı olarak öğrendiğimiz için e, daha farkındalık oluşturuyor ama biz bunları aslında mantıken de çıkartabilirdik. E, bir sayının sıfırıncı kuvveti bir yapar. Öyle değil mi? Bak bir sayının sıfırıncı kuvveti bir yapar. Yani şu a eşittir e, sıfır olsa olur. Tabii x'in ne olması lazım? Sıfırdan farklı olması lazım. Hem taban hem de üst arkadaşlar sıfır olursa biz buna belirsiz diyorduk. Bir kere biz şu tabanın sıfırdan farklı olma durumunu konuşuyoruz. Bunu bir kere söyleyelim. E şimdi arkadaşlar e, taban sıfırdan farklıysa bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman bir yapar. Bir başka birin herhangi bir kuvveti, birin herhangi bir kuvveti, bak bu bir burada pozitif ya, hangi kuvvetini alırsan al sonuç yine bir çıkar. Şöyle de olabilir. Ya eksi birin çift kuvvetleri de, bak eksi birin çift kuvvetleri de arkadaşlar. Eksi çünkü çift olduğu zaman artıya dönecek ya. Tamam. E birin kaç tane sayıyla çarpım, çarparsan çarp sonuç daima bir olacak değil mi? Kaç tane biri yan yana çarparsan çarp milyon tane olsun. Sonuç yine bir çıkacak. Ama ne olacak? Tabanı negatif olduğu zaman üstü çift olursa, üstü tek olursa ne olur? Sonuç negatif olacağı için ben negatif çıkmasını istemiyorum. Ben sonucun bir çıkmasını istiyorum. üç tane durum söz konusu. Bunları ayrı ayrı değerlendirecek. Aslında biz bunları e, kural olarak vermesek de yorumla yapılabilecek kısım. Ama bilirsen çok daha iyi olur. üç durumda inceleneceğini. Şimdi örneğimize bakalım arkadaşlar. Olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamını bulunuz. Buradan zaten anlıyoruz ki x'in birden fazla değeri olacak. Tamam.
Şimdi bunun sonucu bir olacaksa aklımıza ilk ne geliyor? Şunun arkadaşlar ne olması lazım? sıfır olması lazım. X artı dört eşittir sıfır. X eşittir eksi dört. Ya bunları hemen bulduklarını hemen alma. Şimdi arkadaşlar ben üstü sıfır oldum ama buldum ama diyordum ya sıfır üzeri sıfır belirsiz diye. Ya acaba buradaki eksi şurada tabanda x yerine eksi dört yazdığım zaman sıfır yapıyor mu diye bak. sıfır yapıyorsa o zaman ben bu değeri alamam. Tamam mı? Şimdi bakıyorum eksi dört, x yerine eksi dört yazsam eksi dört eksi üç daha eksi yedi. He, sıfırdan farklı oldu mu? Tamam. Garanti altına aldık. Bu ilk maddemizdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi ikinci maddemize bakacak olursak ikinci maddemizde ne olacak? Şu x eksi üç ifadesinin bir olması lazım. Bak x eksi üç eşittir bir. Buradan x de ne olacak arkadaşlar? dört olacak. Ya şurası düşünsene. Şurası tamamı bir olmuş olsa birin hangi kuvvetini alırsan al sonuçta bir olmaz mı? Olur. Bir de üçüncü durum olarak da şöyle diyebiliriz. X eksi üç yani taban eksi bir olsa x buradan iki olacak. Ama tabanı eksi bir olduğu zaman neydi şartımız? Kuvvetin ne olması lazım arkadaşlar? Çift olması lazım. Tamam. Kuvvetin çift olması lazım. Bakalım kuvveti çift yapıyor mu? E, kuvvet burada x artı dört değil mi? Evet. X yerine iki yazdığım zaman iki artı dörtten altı. Yani çift sayı yaptı mı? Yaptı. O zaman bunu da alabilirim. Tamam. Bunu zaten alıyordum. Çünkü pozitif olduğu zaman taban herhangi bir problem yoktu. Dolayısıyla bunların toplamını eksi dört artı dört artı iki. Eksi dört ile artı dört birbirini götürür. Sadece zaten iki kalmış olur. Tamam. Bunlar önemli. on bire bakalım şimdi. Duru her birinden yeteri kadar uzunlukta bulunan farklı renklerdeki iplerden aşağıda verildiği gibi sırasıyla uzunlukları üçün doğal sayı kuvvetleri olacak şekilde ipler kesiyor. Bak üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, üç üzeri iki herhalde böyle kuvvetleri birer birer artarak gidiyor arkadaşlar. Tabanları zaten sabit. Tamam. Uzunluğu x santimetre olan mor renkli ip ile. Tamam, şurada söylemiş. Uzunluğu y santimetre olan yeşil renkli ipin uzunlukları toplamı iki yüz yetmiş santimetre olduğuna göre pembe renkli ipin uzunluğu e, ne kadardır diyor. Pembe yani A'yı soruyor arkadaşlar. Şimdi bak bu üçün kuvvetleri şeklinde gitmiyor mu? Tamam. O zaman x dediğimiz üç üzeri k olsun. O zaman bu ne olacak arkadaşlar? Kuvvetleri birer birer artacak ya. K artı bir olacak. Bununki de üç üzeri k artı iki olacak. Bak birer birer arttırdım. Tamam. Bizden şimdi şunla bununla bunun toplamını. Morla yeşilin toplamı diyordu ya. üç üzeri k artı üç üzeri k artı iki eşittir. Ne diyordu arkadaşlar? Toplamı iki yüz yetmiş diyordu.
E şimdi böyle olduğu zaman tabanları eşitse ne yapıyordum? Kuvveti küçük olan parantezine alıyordum. Burada kuvveti küçük olan K olduğu için üç üzeri K ortak parantezine aldım. Bunun katsayısı zaten bir. Artı üç üzeri K artı iki gelmesi için K'sı zaten burada var. üçün karesi olsun ki arkadaşlar üç üzeri K artı iki gelebilsin. Değil mi? Eşittir iki yüz yetmiş. Buradan üç üzeri K çarpı üçün karesi nedir? dokuz. bir ile de toplarsam on. Eşittir iki yüz yetmiş. Bak iki taraftan da birer sıfır gittiği takdirde üç üzeri K eşittir yirmi yediyi de üçün kuvvetlerine benzetebilmek adına üçün küpü olarak yazabilirim. Şimdi tabanlar eşit. Üstlerin de birbirine eşit olması lazım. K'nın üç olması lazım. Bizden ne istiyordu? Pembe renkli ipin uzunluğu. E, pembe renkli ipin uzunluğu üç üzeri K artı bir değil miydi? Pembe. Şöyle üç üzeri K artı birdi. E ben K'yı da üç olarak buldum. Dolayısıyla üç üzeri üç artı bir olacak. üç üzeri dört olacak. üç üzeri dört de nedir? seksen birdir. Ezberledin değil mi bunlar? Güzel. on ikiye bakalım şimdi arkadaşlar. Aşağıda şekil birde verilen karpuzlar ile şekil ikide verilen kavunlar kendi aralarında eşit ağırlıktadır. Yani şu karpuzun ağırlıkları hepsi birbirine eşitmiş. Kavunlar da kendi aralarında her birinin ağırlığı eşitmiş arkadaşlar. Tamam. beş adet karpuzun toplam ağırlığı beş üzeri beş gram. Ya o zaman şöyle diyebilir miyim? beş karpuz beş üzeri beş gram. Birimler de bak burada önemli. Gram diyor arkadaşlar. Tamam. Gram diyor. Birimler önemli. O zaman bir karpuz acaba kaç gram? E o zaman bak şöyle beşte biri değil mi? Bunu da beşte biri ya da böyle göremiyorsak şöyle yapacağız. Soru işaretiyle beşi çarpacağım. Eşittir. bir ile de beş üzeri beş çarpacağım. Doğru orantı var ya şöyle. bir ile de beş üzeri beş çarparsam beş üzeri beş olur. E her tarafı beşe bölebilmek adına soru işaretini bulmak için soru işareti ne olacak? Ee, bak bunu yukarı çıkardığım zaman işaret değiştiriyordu. Yani beş üzeri beş eksi birden ne olacak? beş üzeri dört olacak. beş üzeri dört grammış bir tanesi. Tamam. Bir karpuz. Şimdi dolayısıyla benzer mantıkla arkadaşlar ben aslında hızlıca ne yaptım? Şöyle yaptım. beş üzeri beşi beşe böldüm. Değil mi? E böldüğüm zaman beş üzeri dört oldu. Bir tanesini bulmak için. E burada da aynı şey değil mi? Toplamı on beş üzeri dört gram değil mi? O zaman on beş üzeri dördü ne yapacağım? dokuza böleceğim. Tamam. Bir tanesini bulmak adına. Ya da diyeceksin ki dokuz karpuz on beş üzeri dört gramsa bir kavun kaç gramdır diye. Yani dokuz kavun beş, on beş üzeri dört gramsa bir kavun kaç gram diye orantı kuracaksın ama hiç gerek yok. Bu şekilde de yapabiliriz. Tamam. Şimdi bu ne? Bir kavun.
Bir kavun demek ki bu kadar grammış arkadaşlar. Anlaştık. on altı adet karpuz. Ya bir adet karpuz bu kadar gram değil mi? Evet. O zaman on altı karpuz ne olacak? on altı çarpı beş üzeri dört ne olacak bunun birimi? Gram. Çünkü biz birimi burada gram olarak bulduk. Ve iki üzeri x adet kavun. Ya bir tane kavun bu değil mi? O zaman iki üzeri x adet kavun da iki üzeri x çarpı on beş üzeri dört bölü dokuz olmayacak mı? Bu ne? Bunun birimi de gram. Tamam. Ne diyor? Toplam ağırlığı elli beş kilogram. He, bak şimdi elli beş kilogram dedik ya arkadaşlar. O zaman ne olması lazım? Benim bu kilogramı grama çevirmem lazım. Ya da bu gramları kilograma çevirmem lazım. Tamam. Hadi burada gramları e, gram cinsinden bulmuş olalım. Kilogramı grama çevirirken bir kilo bir, bin gram ya. bir kilo bin gram. E, grama çevirirken demek ki arkadaşlar birin yanına üç tane sıfır geliyor. O zaman elli beşin yanına da üç tane sıfır gelmiş olacak. Tamam. Şimdi biraz e, işlem yeteneğimizi burada bir konuşturalım arkadaşlar. Şunları şöyle silelim. Burayı anladık herhalde. Evet. Şunların hepsini arkadaşlar asal çarpanlarına bir ayıralım. İşimiz daha kolay olacak. Bak şuraya yazıyorum. on dört dediğim iki üzeri dört çarpı beş üzeri dört. beş zaten asal. Artı, bak artı diyeceğim. Niye? Çünkü toplam ağırlığı diyor diye burada. O yüzden toplayacağız bunları. E burada payda eşitleme işlemi yapacak olursam iki üzeri x ile dokuzu çarpacağım. Hatta şu dokuzu da dokuzun yerine üçün karesi ya, öyle yazayım. iki üzeri x ile üçün karesini çarpmış olduk. Bir de artı, e, pardon burada payda eşitleme yok ya. Burada niye payda eşitleme var? iki üzeri x ile şu aradaki çarpma değil de toplama olsa o zaman yapardık. Tamam. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? iki üzeri x ile on beş üzeri dördü çarpacağım. E on beş asal değil ya. O zaman üç ile beşin çarpımı değil midir on beş? Yani şöyle üç çarpı beş üzeri bir de ne var? dört var. Payda da ne var? Payda da üçün karesi var arkadaşlar. Eşittir. Bunu da elli beş çarpı elli beş bin ya. bini de arkadaşlar onun küpü şeklinde yazsam. Hatta bak bu elli beş asal değil. beş çarpı on bir şeklinde yazsam çarpı bu on da asal değil. Onu da iki çarpı beş olarak yazsam bir de küpü var. Tamam. Şimdi şuradan bir düzenlemeye başlayalım. iki üzeri dört çarpı beş üzeri dört artı iki üzeri x çarpı şu dördü ikisine dağıtıyorum. üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört bölü üçün karesi eşittir. Bak burası beş çarpı on bir. Bak şurası da bak şurası da iki üzeri üç çarpı, bak bu üçü ikisine de dağıtıyorum. iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç değil mi? Tamam. O zaman bir iki üzeri üçümüz var.
Burada bir tane beş var. üç tane de beş var. Burada, burada var. O zaman dört tane beş olacak. Onu da bu şekilde yazdım. Çarpı bir de ne var? on bir var arkadaşlar. Şimdi sadeleşenleri bir sadeleştirelim. Bak bunu yukarı çıkardığım zaman dört eksi ikiden iki gelecek. Değil mi? O zaman bunu hemen şöyle tekrar yazmamak adına şu payda gitti. Şunun kuvveti de ne oldu? iki oldu. Anladık değil mi buradaki iki? Alttaki iki yukarı çıkarken işaret değiştirdi. Başka bir, bir şey yok. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki ifadelere beş üzeri dört ortak parantezine alabilir miyim ben? Alabilirim. beş üzeri dört ortak parantezine aldım. Burada iki üzeri dört kaldı. Artı burada da iki üzeri x çarpı üçün karesi kaldı. Eşittir. ikinin küpü çarpı beş üzeri dört çarpı on bir. Bak beş üzeri dörtlerde sadeleşti mi? Onlar da gitti. Tamam. Şimdi iki üzeri dört dediğim kaç? on altı. Artı üçün karesi dediğim kaç? dokuz. dokuz ile dokuz çarpı iki üzeri x burası. Eşittir. ikinin küpü kaç? sekiz. E sekiz ile de on biri çarparsam seksen sekiz. on altıyı bu tarafa atarsam dokuz çarpı iki üzeri x eşittir. Ne olacak? yetmiş iki olacak. Şimdi dokuza bölersem bir, yetmiş ikiyi dokuza bölersem sekiz. E sekiz dediğimde arkadaşlar iki üzeri üç değil mi? E şimdi bak tabanlar eşit. O zaman üstler de eşit olmuş olacak. Dolayısıyla x'i üç olarak bulmuş olurum. Tamam. Atalım mı yıldız? Evet, geldik şimdi bugünkü son sorumuza. Çıkmış bir tane soru arkadaşlar. Hatta son sınavda bu sene çıkmış bir soru. Okuyalım hemen. A, B ve C pozitif tam sayıları için. Bak bunlar çok önemli. iki üzeri A ile üç üzeri B toplanmış on yedi bulunmuş. iki üzeri B ile üç üzeri C toplanmış seksen beş bulunmuş arkadaşlar. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? A, B, C'nin pozitif olduğunu biliyorum. E pozitifse o zaman ben bunu değer vererek yapabilirim. Nasıl yapacağım? Bak ben bu e, ikinin kuvvetleriyle üçün kuvvetleri hangi kuvvetler acaba toplanıp da on yedi yapmış olabilir? Tabii dokuzda sekizin toplamı olabilir. Yani burada A üç olsa, bak A üç olsa, B de iki olsa, bak ikinin küpü sekiz, üçün karesi dokuz yaparla, yapar ya, sekizde dokuzu toplayınca on yedi yapar. Bak bir daha söylüyorum. Burada A, B, C pozitif tam sayı dediği için. Zaten soruyu çözdüren kısımlar bunlar oluyor genelde. Öğrenci pek dikkat etmese de bunlar oluyor. Sen bunlara dikkat edeceksin. Burada B dediğimizde ne yazdık? iki yazdık. Nerede o? Bak şurada. Bak B yerine iki yazdık. Tamam. Şimdi bak B yerine iki yazınca ne oldu burası? ikinin küpü yani sekiz oldu. Artı üç üzeri C eşittir seksen seksen beş oldu. Değil mi? Pardon, burası ikinin küpü değil ya. B yerine iki yazdık ya. ikinin karesi. ikinin karesi de dört oldu. Tamam. dördü diğer tarafa atarsam üç üzeri C eşittir seksen beş eksi dörtten seksen bir geldi. E seksen bir dediğimde üç üzeri dört değil mi? Tamam. Şimdi tabanlar eşit. Üstler de eşit olacağından dolayı C'yi de dört olarak bulmuş olduk. A üçtü. B iki idi. C de dörttü. Bunları toplayacak olursam üç artı iki beş. beş artı dörtten de dokuz gelmiş oldu. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.